Siz özür dileyeceksiniz. Bugüne kadar yaptıklarınızdan özür dileyeceksiniz.
Aptal! Sözleşmeyi imzalamamak için numara yapıyor, blöf atıyor, anlamıyor musun?
Allah kahretsin seni! İşte bu yüzden terk etti beni. Bu imalarınız yüzünden terk etti. Bu aşağılamalarınız yüzünden terk etti.
Banu.
Allah kahretsin! Mahvettiniz hayatımı!
Banu kendine gel.
Banu beni dinle. Barış haklı bence de dün akşamdan sonra böyle bir şey yapmasının bir sebebi var belli ki. Niye durduk?
Yeter! Dinlemek istemiyorum. Herkesi kendiniz gibi zannediyorsunuz. Onun hiçbir şey bile umurunda değil.
O zaman niye böyle bir oyun oynuyor?
Oyun değil. Bu yaptığınız saygısızlık.
Banu, Banu sakin ol konuşalım.
Başından beri hayatımı mahvettiniz. Mahvettiniz. Mahvettiniz.
Banu!
Hayır. Hayır. Güney benden vazgeçin.
Babanı ara. Banu.
Nefret ediyorum sizden. Hepinizden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum.
Banu, Banu kendine gel.
Nefret ediyorum.
Banu, Banu. Banu kendine gel. Venüs aradın mı Venüs?
Banu.
Aradım, geliyor.
Bunu da mı almak istiyorsun söyle. Serkan'ı aldın, bunu da mı alacaksın? Bu sefer kurtulamayacaksın anne. Bu sefer kurtulamayacaksın. Kaçıp gidemeyeceksin. Güney vermeyeceğim sana. Güney vermeyeceğim.
Bu seferki hepsinden daha şiddetliydi baba. Öfkesini doğrudan Ebru Hanım'a yöneltti.
Böyle olacağını biliyordum. Sonunda böyle olacağını biliyordum.
Senin bir suçun yok.
Yine kafası karıştı. Şimdi de böyle bir hikaye yazdı kafasında.
Serkan değil değil mi o çocuğun adı?
Bıraktı.
Yine en başa döndük.
Banu! Banu kızım! Banu! Kızım! Banu!
Banu neredesin? Banu! Banu! Banu!
Banu Hanım! Banu Hanım neredesiniz?
Anne. Anne. Anne.
Tamam Banucuğum, tamam. Sakin, sakin.
Anneciğim.
Ebru Hanım uyandı.
Canım.
Anne yardım et. Yardım et anne. Kurtar beni.
Çok korkuyorum baba. Baba çok korkuyorum.
Tamam korkma Banu'cum. Herkes burada canım. Herkes burada.
Baba yardım et, çok korkuyorum baba.
Merak etme, yanındayım ben. Hep burada olacağım. Tamam mı?
Baba. Çok korkuyorum baba.
Ne yapacağız Ziya Bey?
Burada devam edemeyiz. Kliniğe yatırmamız gerekiyor.
Yat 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 biraz, yat biraz. Yanındayım ben, merak etme. Yat.
Kuzey! Kuzey!
Şimdi var ya sana da, Banu'na da, senin o yapacağın işe de...
Ya gerizekalı mısın ya? Niye anlamıyorsun oğlum? Şu an bankadan para çekersem ondan para kaçırdığımı zanneder.
Lan bir yürü git.
Ya ne halin varsa gör be aman. Seninle mi uğraşacağım?
Ulan salağa.
Kuzey.
Ya ney? Ney?
Ben diyecektim ki...
Ya kızım ne diyeceksin söyle, zaten canım burnumda.
Ben verebilirim sana o parayı. Düğünde takılan altınları bozarız. Ne kadar ederse işte. Yani Ali'nin borcunu ödersin.
İstemez. Onlar senin.
Al. Bunları bankaya koymamıştım.
Ya eyvallah tamam, onlar seni istemez.
Kuzey, al işte. Maksat Ali'nin işi görülsün.
Doğru söylüyor oğlum. Karı koca arasında ayrı gayrı olmaz ki.
Gurur yapacak zaman değil. Ali eğer borcunu ödeyemezse içeride kalacak. Kendin için değil, onun için alacaksın.
Günaydın.
Günaydın oğlum. İşe gitmeyecek misin? Giymedin üstünü.
Okula gideceğim. Sonra da eve gelip bitirme projesine çalışacağım.
Banu'yla konuştunuz mu?
Aa.
O da aramadı değil mi? Ah, korktuğum başıma geldi. Annesiyle abisi yıkadılar beynini işte. O yüzden arayamamıştır. Kim bilir neler söylüyorlardır ona. Meydanı onlara bırakma oğlum. Ara kızı konuş. Annesine he diyordur ama aklı buradadır. Sen onu bıraktın diye gurur meselesi yapıyordur. Senin aramanı bekliyordur. O senden asla vazgeçmez. Yeter ki senin vazgeçmeyeceğini bilsin.
Aramayacağım anne.
Hatırım için ne olursun oğlum. Yoksa bitecek bu iş tamamen.
Biterse bitsin. Ben bir kumar oynadım. Ya kazanırım ya kaybederim. Bunun ortası yok. Ya hep ya hiç.
Sağ ol ya, çok teşekkür ederim. Eyvallah.
Aşk olsun, lafını bile etme. Ya kasada duracağına bir işe yaradı bari.
Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım. Ali de unutmayacak. Eyvallah. Güney şu durumlarını bir an önce halletsin de benim paramı versin, ben de sana olan borcumu hemen ödeyeyim. Hani buraya da yazdım ha. 14 tane altın, 5 tane bilezik.
Bir de liste mi yaptın?
Vallahi kuruşu kuruşunu ödeyeceğim öyle. 600 dolarla 800 euro, 1200 TL, tamam mı?
Tamam tamam, hadi git. Kurtar Ali'yi.
Önce şu herifi ben bir bulayım.
Günaydın. Günaydın. Alo.
Birader selamünaleyküm. Kuzey Tekinoğlu ben. Hani Ali'nin arkadaşı.
Tanıdım, günaydın.
Eyvallah. Birader paran hazır. Nereye getireyim parayı?
Spordayım şimdi. Daha sonra ararsan.
Daha sonra arayamam kardeşim. Arkadaşımı içeriden çıkarmam gerekiyor. Sen spor salonu senin nerede? Bana söylesene yerini. Ben oraya getireyim parayı. He. Evet. Biliyorum, biliyorum orayı. Tamam ben en geç yarım saat oradayım. Tamam mı birader? Hadi eyvallah.
Bu Ali'nin sevgilisiyle fingir demiş. Biz de kalkıp ayağına gidiyoruz. İşe bakar mısın?
Gitme sen de emniyette verirsin.
Ya kızım ben de bayılmıyorum gitmeye. Herifin eline canlı parayı vereceksin ki şikayetini geri çeksin. Ne yapalım? Ali'yi kurtarmak için şimdilik boyun eğmek zorunda kalıyoruz yani. Yoksa ben ona yapacağımı biliyordum ya. Neyse.
Hadi ben gideyim şuradan.
Tamam hadi sen de işine geç kaldın. Hadi ben seni şuradan bir taksiye bindireyim.
Kuzey.
He.
Ben işten ayrıldım.
Ne?
Güney'in telaşına düşmüştünüz hepiniz. Söyleyemedim. Bir aksilik olmuş, bir hata. Benden bildiler. Bir de bu ara üst üste çok izin aldım ya. Bahane ettiler, çıkardılar beni.